Gaziantep Davulcular ve Zurnacılar Dernek Başkanıyım. Bir seneden beri biz davulla, zurnayla e, düğünlere, müğünlere gidemeyim. Davulcular olarak perişan durumdayız. Biz yetkili kişilerimize bunu duyurmak istiyoruz. Bütün çoluk çocuk etmeye muhtaç olduk. Biz davuldan, zurnadan başka bir zanaatımız yoktur. Geçim sağlayamayız. Bu davul zurna yasak ettikten sonra bütün davulcular, bütün var ya perişan duruma düş- düştü. Başka bir meslek e, bilmeyik. Başka bir mesleğimiz yoktur. Sevgili yetkililere bunları duyuruyorum. Ben Bileş Davulcu olarak, Gaziantep Davulcular ve Zurnacılar Dernek Başkanı olarak.
Ben Hacı Bulur, Davulcu ve Zurnacılar Dernek Başkan Yardımcısı. Şimdi bizler çok mağdur duruma düştük. Ben yirmi beş seneden beri halk eğitimde görev yapıyorum. Bir seneden beri pandemi yüzüne ne maaşımız başlatıldı ne başlatıldı. Düğünlere gidiyoruz, davul zurna yasak. Yani düğünlere gittiğimiz zaman kaçacak yer arıyoruz. Çünkü bir polis geldiği zaman cezayı basıyor bize. Onun için valimizden, büyüklerimizden, cumhurbaşkanımızdan hepsinden yardım istiyoruz yani. Bizim bize bir çare bulmaları lazım. Bu böyle gitmez yani. Davul zurnadan başka bir mesleğimiz yok. Bir şeyimiz yok. Komple Antep'in içi etkileniyor bundan. Hiçbir yerde sayı fazla fazla, on binden daha fazla.
Sayı, sayı olarak on binin içinde var. on binin içinde var.
Heh.
Evet. Evet.
Yani bir yardım bekliyoruz bize.
Davulcu zurnacı var.
Yani bir ellerini uzatsınlar. Bu böyle olmaz yani. Başka bir meslek yok elimizde. İşe girsek bizi işe almazlar bu yaştan sonra. Mecbur yani kendilerden bir yardım bekliyoruz Sayın Valimizden, belediye başkanlarımızdan. Yani bizim sesimizi duysunlar artık yani.
Ben Kibariye Davulcu. Ben bir davulcunun eşiyim. Davulcular, zurnacılar pandemi dolayından dolayı çalınmıyor. Düğünler yasak olduğu için de maddi durumu da yoktur.
Çocuğuma zanyam indi.
Çocuklarımıza bakamıyoruz. Mağdur durumdayız yani. Davul zurna iptal oldukları için de evimize bir gelir yoktur. Su ceylanlar geliyor ayrı tane. Kiracılarımız var içerilerinde. Biz yetkililerden yardım bekliyoruz.
Şimdi bizler davulcu adamık. Evvelallah Davulların gücü hürmeti bir ekmek yiyik. Davul yok, düğün yok. Ailemiz çocuğumuz aç. Kırıklık mı yapak, adam mı soyak, kırıklık mı edek yani? Ne yapak? Ailemiz yok, emeklimiz yoktur. Bize bir yardımınız olursa Cenab-ı Allah, Hazreti Allah sizden nerede olsun, devletimizden nerede olsun Allah Teala. Benim söyleyeceklerim bu kadar.